Köfteler gerçekten süper ve oda sıcaklığında beklettik biz bunları.
Bekle.
Soğukluğunu biraz kaybetti.
Evet.
Hem lezzetli olması açısından hem de güzel bir tat elde etmek için kanadı ızgaranın üzerine değil şişte.
Evet. Evet. Şişte.
Evet.
Ha, yemelik yapıyor. Izgaralık yani. Vay.
Oraya senin etleri atacağız.
Niye böyle yaptık usta?
Şişe neden kalktı? Kanadı biz lezzet açısından şişte yapıyoruz.
Evet.
O demir şiş kızdıktan sonra kanadın içine saplı ya. Bu içinde bir ayrı bir sıcaklık oluşturuyor pişmesini sağlaması için ve lezzetli oluyor. Çoğu yerde bunu atarlar bunun üzerine.
Evet.
Çok da güzel olmuyor o şekilde. Biz çok da tercih etmiyoruz.
Şimdi direkt közün üstünde değil mi?
Evet, direkt közün üzerine. Buna bir eldiven daha verebilirim normalde.
Cozurtular geliyor usta.
Evet.
Bu ne demek oluyor?
Pişmeye başladı.
Pişmeye başladı.
Ateşin derecesi demek ki.
Şimdi köftelerimizi atıyoruz.
Evet.
Peki köfte ne kadar pişecek? Tak.
Köfte en kısa sürede pişen ürünlerden bir tanesidir.
En kısa, en uzun şey mi oluyor? Tavuk mu pişiyor?
Tavuk daha uzun sürede pişer.
Evet.
Kırmızı et de kısadır.
Evet.
Genelde etin kalınlığına göre değişebilir bu. Ateşin yüksekliğine.
Tabii de mangalın başından ayrılmamak gerekiyor değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Mangalın altında alevlenme olursa o et artık yani bizim için sağlıklı bir ürün teşkil etmez.
Mangal alevlenmeyecek.
Alevlenmeyecek. Kesinlikle.
Peki bu alevlenince tuz falan döküyorlar alevini almak için.
Aslında değil. Ateşin korunu öldürmek için üzerine kapatan bir şey.
Hı. Doğru bir hareket mi?
Kül saklamak her zaman doğrudur. Kül dökmek iyidir.
Kül dökmek.
Evet, kül. Mesela bir önceki yaktığınız mangalın külünü biraz bir torbaya koyup soğuduktan sonra muhafaza etmek bir sonraki mangalda sizin için komşu komşunun külüne muhtaçtır olayını canlandırmanız için gerçek bir olaydır. Biz kül olmadan mangal yakamayız. Kül olacak.
Kül olacak illa.
Kesinlikle kül olacak. Külsüz mangal düşünemiyorum. Yüksek ateşte yanar.
Peki köfteler ne durumda şu an?
Köftelerimiz böyle güzel güzel pişiyorlar şu anda.
Oo.
Köftelerimizi çeviriyorum.
Peki bu ne anlama geliyor bu çevirdiğin zaman?
Diğer tarafı az pişmiş oldu.
Bu az piş, bu da az pişmiş.
Bu köfteyi biraz pişirmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Tavuk gibi değil diyorsun yani.
Et gibi değil.
Et gibi değil. Oh, bir yanda tavuk kanat, bir yanda köfte. Ustam toparlamaya başladın mangalı.
Evet, etlerimiz gayet güzel.
Etlerimizi.
Sulu bir şekilde köftelerimiz, evet.
Sulu. Sulu mu olacak?
Tabii kesinlikle kalın basmamızın amacı o.
Kalın köfte.
Kuru kuru takır takır olmasını istemedik mi? Köfteyi biraz kalın basacağız. Görüyorsunuz. Kuru değil köftemiz.
Yani güzel bir mangalda köfte yapmanın sırrı kalın köfte basmak diyorsun.
Yani güzel, mangalda komple güzel bir köfte yapmak için sırrı kalın yapmak değil aslında. İçinin ekmeği çok az olması gerekiyor. Çatala vurduğumuzda dağılması gerekiyor. Mangaldaki köftenin özelliği evdeki yaptığımız köftenin özelliğinden farklıdır. Mangaldaki pişiyor olan köfte her zaman ekmeği az. Çok az olması gerekiyor. Hatta isteğe göre hiç koymayabilirsiniz de.
Ekmeksiz.
Evet. Onu da tutturması biraz problem olacak. Yumurta ekleyebiliriz içine.
Yumurta ekleyeceğiz.
Evet. Maydanozunu, baharatını güzel karıştırdıktan sonra şekillendirip atmak. Tek çekim kıyma mangaldakinde daha lezzetli olur, daha güzel olur. Evet. Şimdi bizim ustamızı gönderelim. Bu bunun değil. Nereden buldun bunu fotoğrafı o kadar takalım içine? Çeviriyorsun değil mi?
Hı hı.
Ustam bunlar yanmadı değil mi?
Yok, yanmadı.
Üstünde peki şeyler var.
İyi pişmiş, kızarmış şekilde.
Ha.
Oho, 5000 lira para verdim poşete ya.
Ne?
Poşete abi.
Kaç para?
5000 lira. Paramız oldu. Bunları alabiliriz artık. Müşterimizin.
Ustam vallahi çok süper gözüküyorlar yani ha.
Evet, her biri güzel şekilde pişmiş. Körili tavuk.
Körili tavuk.
Tabii sosumuzun özelliğinden bir tanesi köri koymamız.
Evet. Paketimizi yapıyoruz.
Evet.
Müşteriye veriyoruz.
Veya biz götürüyoruz.
Yani bu. Afiyet olsun.
Kasaptan evinize aldığınız eti biz pişirerek veriyoruz. Mesela geldik. Kasaptan 1 kilo kıyma veya et aldınız. Antrikot olabilir. Tavuk ürünleri olabilir. Siz bunu aldığınızda direkt götürüp evinizde yapma çabası veriyorsunuz. Ama bizde öyle bir şey yok. Bizde 1 kilo kanat alıyorsunuz. Ne kadar? 12,5 lira. Biz bunu 5 lira karşılığında hemen mangala atıyoruz. Mangala. Burada güzel bir şekilde, profesyonel bir şekilde pişirip size takdim ediyoruz. Bir, soğumaması için özel kapları. Hemen ben size şöyle göstereyim. Bunlar özel sıcaklığını muhafaza eden ve bu paketi koyduğumuz özel kabı var. Sıcağı soğuğu birbirinden ayıran. Ondan muhafaza ederek kapınıza getiriyoruz. En önemli amacımız lezzeti zamanında yerinde hizmeti sunabilmek. Amacımız bu. Çiğ et almanızla pişmiş eti almanızın arasındaki hijyen açısından hiçbir fark yok. Bizim arka planımız yok. Bir restoranda veya bir lokantada yediğiniz yemekte arka tarafta işte temiz midir, pis midir? Her şey gözünüzün önünde oluyor. Buradan alıyoruz biz bu eti, direkt ben buraya atıyoruz. Bu tabağın içine koyup, bu alüminyum tabakların içine koyup direkt ben sizlere ulaştırıyoruz. Yaprak.
Bir de lezzeti de farklı. Lezzeti de var. 21.500, 21.500.